Lan
Anam karşıda bir şey buldum. Ka- karşıda bir şey geliyor. Füze kilitlendi bize, füze kilitlendi.
Nasıl lan?
Füze kilitlendi.
Hayır hayır.
Anasını sikerim orospu.
O zaman hepsini vuruyor muyuz?
on sıfır on sıfır. Diyot ekibi çıkartayım mı şefim?
Çok çok tehlikeli oldu çok. Onunu sikeyim. Duramıyorum. Duramıyorum. Çık Serdar çık. Dur Serdar'ı bir tokatlayalım. Çekil amın. Çek.
Siktir! Amına koydum seni, sikerim avlarında seni de. Lan yavaş yavaş öleceğiz amına koyayım.
Oğlum nasıl ciğerli, nasıl ciğerli. Ananı sikeyim, nasıl ciğer var arabada.
<laughs> Allah belamı versin, gaza geldim amına koyayım.
Dur bakayım. L S P D'yi mi soysak, ne yapsak amına?
Oğlum bir şey diyeceğim, büyük bankaya falan girelim mi?
Ay! <clears throat> Neslihan kalk kalk, otobüs geliyor. Özür dilerim. Sen
İyi misiniz?
Aşkım? Lan iyi misin? Lan ne yaptın?
Ananı sikeyim, ne yaptın?
Aptal!
Ben hafif çarptım da. Bu <laughs> fotoğrafını alayım. Bu mu? Ananı sikerim ha. Ananı sikeyim, hayır. Lan hayır, dön dön dön. Ananı sikeyim.
Ananı sikerim. Ananı sikerim, ananı sikerim. Aklım çıktı, çekil.
Yaklaşma bana. Serhat Lülü'yü al.
Al şunu, beni yiyecek.
Anı, hayır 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 hayır. Hayır. Aa, ısırdı beni.
Orospu çocuğu.
Kapısını yumrukluyor biri. Ben bunu çıkıp tarasam ne olur? Kim yumrukluyor?
Ananı sikeyim.
Aynen Ali'nin annesini sikiyoruz, nasıl
Bir saniye annesini sikeceğim bir saniye kapatın onu, annesini sikeceğim. Bir saniye. Beni almadın Faysal. Senin var ya. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammed abdü ve Resulü. Beni almadın.
Neden? Neden? Ne? Neden?
Param yok.
E...
Baş iki beşi kaydedebilirsiniz.
<laughs> Annesinin anasını şikayet etsin baş iki ben. Ee, kesmek zorunda değilim değil mi? Bir saniye.
Ananı sikeyim orospu çocuğu lü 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 lü. Ananın amı ananın amı lü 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 lü.
Bir dolar kesmek zorunda mıyım?
Lü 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 lü. Lü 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 orospu çocuğu lü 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 lü. Ananın amı ananın.
Çekil çekil.
Adım dört yüz geçiyor o zaman.
Sıçtın arabamı.
Ama mis gibi anneanne.
Ananı sikeyim.
Ben öldürdüm.
Öldü adam öldü.
Adam öldü oğlum, adam öldü ama.
Oğlum hastaneye
Gözümden yaş.
Ananı sikeyim.
Ha, bak burası eski spor salonu buralarda.
Şuradan sola dön.
Celal ben zaten biliyorum, sen niye zorluyorsun?
Ha buradan sağa gir, burası burası geçtin geçtin. <laughs> Amına koyayım geçtin.
<laughs> Geçtin geçtin hele bak Ezrail takıyor.
Kurutmasak mı ya? <laughs> Yol yakınken.
Hadi gel biz yak.
Amına koyayım ne? Kemeri çıkarmıştım amına koydum salak.
Buradayım. Ha, ne yapıyorsun abla, nasıl gidiyor?
Kardeşim selamun aleyküm, elleri bir kaldıralım.
Tamam.
Çok ufak bir işimiz var seninle. Hadi bakalım. Hop.
Ufak bir işimiz var, halledip geleceğiz hemen. Oraya çekme! Oraya çekme! Kaç oradan, kaç oradan, kaç!
Ben kırk üç mü?
Lan çek çek arabayı çek. Ananı
Ne parası?
Bu ne lan?
Tamamdır.
R otuz dört.
Zorunda
Ananı sikim, ne oldu, çekmiş bu. Ya anne elli kere dedim sana sıcakta yıkama şunu diye ya.
Yani şöyle hayır
Ali Bey.
Efendim.
Şimdi biz bu rehineye zarar versek siz bu markete girer, girer misiniz?
Evet.
Anasını bile sikeriz.
Hepiniz girebilir ama siz giremezsiniz Ali Bey.
Niye?
Bakın şurada bir işaret var. Şu parmağımın ucunda gördünüz mü?
Oh, polise hakaret
Annenin o işaret, yanlış biliyorsun.
Ananı sikeyim.
Benim üstteki, üstteki benim işaret.
Oğlum...
Neyse, doğum kontrol haplarını da kime aldığımı söyleyeyim bari.
Anasına mı aldın?
Anneni aldım sana kardeş gelmesin diye.
Yok, an, an, annem hayatta değil. Annem almamışsın.
El haribi el
O senin e, aldığın şey benim, benimkidir o.
Siktir Siktir.
Eline aldığın şey benim aletim.
Amına koyayım. Koa, koa seni.
Ne?
Vay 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 vay.
Amına koyayım, koa seni.
Konuşuyorsun polisle?
Arap Arap.
Şakalaşıyorum.
Durdur lan arabayı.
Bir tane araba çözsek ya. Senin ananı sikim orospunun çocuğu.
Ananı sikim.
Amına koyayım, ne oldu? <laughs> Araban <laughs> beni alır. Allah rızası için ben amına koyayım, beni alır. Ha. Kaya gel, bunlar alsın biz gidelim ya.
Gel gidelim sen de gel.
Çocuklar orada buluşuruz.
Buluşuruz dayı, tamam. Jet ski'nin benzini ne alemde? Ananı. Ya ben bunların sürekli siktirin gidin lan.
Ciğerimsi neysin?
Boğuluyorum amına koyayım.